Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Bugün sizlere Yamaha Nmax 155'in bujisinin nasıl sökülüp değiştiğini anlatacağım. Bujiye ulaşabilmek için ilk başta yanında grenajlar var. İşte parlak grenaj var. Şu. İlk başta bu grenajı söküyoruz. Bu grenajı nereler tutuyor? Şuralar tutuyor. Burada arka basamağın sol çaprazında bir boşluk var. Cıvatanın takıldı. Ön tarafta iki boşluk var. Cıvatanın takıldı. Bunları söktükten sonra bu malzemeyi alabilmek için şöyle arkasında yuvalarının geçeceği yerler var lastiklerine. Şuralarda lastikleri takılı yan grenajın. Bunları söküyoruz. Alt tarafı buraya bağlı. Aynı zamanda burada ayağımızın altındaki cıvataları alıyoruz ve şurada üstten söktüğümüz grenajın lastiklerinin geçtiği yerler var, plastiklerinin. Bunları söktükten sonra altta yıldız cıvataları var. Yıldız cıvataları söküp o yıldız cıvataları da şurada. Onları söküp buraya alıyoruz. Bu grenajı. Bu grenajı aldıktan sonra kısaca anlatacağım. Şurada görmüş olduğunuz boş değneğin olduğu yerde tam olarak şurada buji var. 16 anahtar ile bujiyi çıkartıp yeniliyoruz. Yerimiz Balıkesir Edremit'te MOTOALP olarak Alp Motor Servisi. Herkese hayırlı işler. Ayırt edebilmeniz için de şöyle göstereyim.
Yıldız cıvatalar var. Onlar tutuyor. Alttakileri sarılar. Üstü griler. Öndekileri de şu cıvatalar tutuyor.